Oya.
Evet, evet, evet.
Mutluyum şu an. Şimdi sana bir tane şey alacağım.
Mutluya bağladım.
Müşteri bağlayacağım.
Evet.
Nefes <laughs> falan yapıp duruyor. Sen ilgilenirsin.
Sen de ona yap.
Evet, evet.
Tamam.
Gerekli müdahaleyi yapacağım.
Tamam, ben aktardım.
Aktar.
Merhaba, merhabalar efendim. Ben Cork Halı'dan Oya Bilir. Size nasıl yardımcı olabilirim?
Alo, buyurun efendim. Ben Yaprak Döner. Buyurun. Cork halı burası. Buyurun. Birebir metrekare boyutlarında efendim halılarımız var. Tas tamına birebir metrekare. Evet efendim. Hemen size GPG'sini yolluyorum efendim hemen. Efendim buyurun. Efendim kan akıtmaz bizimkisi. Ayı boğan otu içeriği. Patronumuz ayı boğan otunu çok her şeyde özellik olarak bulunmasına çok dikkat eder. Evet efendim. Size efendim buyurun. Tamam efendim. Tamam. Hemen sizi çok bilen daha bir oyabilir diye bir arkadaşıma yönlendiriyorum sizi satış temsilcisine. Buyurun yönlendirdim.
Merhabalar efendim. Ben Oya Bilir. Size nasıl yardımcı olabilirim? Evet, biz halı satıyoruz. Boyu 1'e 1, 1'e 21, eni 1'e 20. Hiçbir şekilde kan akıtmaz, hiçbir şekilde vampir kanı içermez, yumuşacıktır, asla çekmez. Yani gayet sentetik, güzeldir. Hangi mahallede oturuyordunuz? Evet, hemen adresinize yönlendiriyorum. Başka bir isteğiniz var mı? Rengarenk halılarımız vardır. Evet. Kaç tane olsun? Sadece bir tane mi olsun?
Aha, bana çağrı geldi. Merhabalar.
Ben...
Cork Net'ten merhabalar. Evet. Ben Yıldız. Bir dakika hemen kontrol ediyorum. 1.20'ye 1.20 boyunda. Evet. 570 metrekare mi? Tamam. 570 metrekare adresinizi alayım. Anne kızlık soyadınızın 4. harfinin, 5. harfinin karesinin, 7. bendinin 8. karesini istiyorum. Evet. Şimdi kontrol ettiğimizde 570 metrekare, bir dakika, 1, 2,
Aa.
12.750 lira yapıyor. 12 Ayıboğan otu mu? Ayıboğan otu esanslı dan sorumlu arkadaşım Hulusi'ye aktarıyorum size. Evet. Hulusi sendeyiz.
Merhabalar efendim, ben Hulusi. Evet efendim, Arıboğan esanslı halılarımız tabii ki mevcut. Boyları 1.20'ye 1.20. Tabii ki bazen 1 santim çekebiliyor efendim. Evet. Patronumuzun boyu 1.20 olduğu için efendim bizim halılarımızın boyu da 1.20. Evet, kendisi de 1.20 boyunda patronumuz. Evet efendim. Evet, kaç metre istersiniz? Evet efendim. Tabii ki. Tabii ki. O zaman size adresinizi alayım. Evet efendim. Lale Yaprak Sokak No 58 Üskülük Niğde. Tamam efendim. Hemen kargonuz en geç pazartesi günü yola çıkacak.
Çağrı'yı bitirince molayı alsana, bir şey söyleyeceğim.
Molayı alın.
Arkadaşlar bir baksanıza ya. Yani bu patron var ya bizim.
Evet.
Patron dün akşam ben onu ondan sonra çikolata yerken gördüm.
Evet arkadaşlar, gerçekten 1.20'lik boyuyla
Aa.
Çikolata yiyordu.
çikolata yiyor.
Aa.
Bize hiçbir şey yedirmiyor.
Hiçbir şey yedirmedi, vermedi.
Ah.
Ondan sonra bitter
Bitter miydi yoksa hem de?
Biz
vallahi.
Allah.
burada affedersin molaya bile
Evet.
Çıkamıyoruz.
çıkamıyorken
Biz az susuz burada çalışıyoruz.
Biz
Kendi çikolatalar yiyor.
He vallahi.
lavabo molası bile yapamazken.
Çişim geldi, çişe gidemezsin dedi bana.
Evet.
gördünüz değil mi şu anda?
Bak tahtaya bak.
Evet.
Bakın.
Evet.
Evet.
Şimdi Hulusi sen 3 tane yapmışsın. Sen 6'lık, 10'luk, 15'lik yapmışsın.
Ne yapıyorsunuz
Toplantı yapıyoruz
Biz
burada? Ne
efendim.
toplantı yapıyoruz müdürüm.
toplantısı?
Şu anda satış yaptılar ya.
Şimdi bir şey soracağım. 6, 10, 15 tane 3 tane satış yapmış ya. Onun primi ne kadar?
Ne primi? Çalış!
Kendimi alacağım ben.
Maaş maaş yok size. Çalış!
Ya
Çalış çalış!
Prim vermeyecek misiniz size patroncuğum?
Prim vermeyecek mi bize?
O kadar satış yapmışsınız.
Prim benim yok. Çalış çalış çalış!
Sayın
Çalış!
Bize prim vermeyecek misiniz?
Papatya Hanım, benim arabanın marşı basıyor. Ben çalışsam olur mu?
Maaş mı başlıyor? Maaştan bana ne? Maaş maaş yok.
Marş marş.
Maaş maaş yok size.
Evet merhabalar.
Çalış!
Marş.
Merhabalar Corknet'ten ben Yıldız.
Çalış!
Sattım ben. Bak şu anda 5 tane sattım.
Evet.
Bana kaç lira vereceksin?
Ne parası? Ne vereceğim?
Cami mi kaplayacaksınız?
Çalış!
Bir dakika arkadaşlar, çağrı geldi. Çağrı mı var?
Çalış, çalış.
Cami mi kaplayacaksınız? Cami.
Cami kaplamak bizim işimiz.
Cami kaplayabiliyoruz mu patron?
Kaplarız kaplarız.
Ne alaka?
Halı kaplayıcı, halı istiyorlar.
İlk kaplarız, bana gönder, bana gönder.
Ha bir dakika, ben hemen camiden sorumlu arkadaşım Hulusi Allah'a Ekber'e bağlıyorum. Evet bağladım.
Merhabalar efendim, ben Hulusi Allahu Ekber. Cami kaplamak bizim işimizdir. Biz her türlü cami Halılarını kaplarız. Ama şöyle bir şey söyleyeceğim efendim. Bizim halılarımızın boyu 1.20 santim. Neden mi? Efendim bizim patronumuzun boyu kısa olduğu için kendisi boyunda halıları var. O yüzden biz halılarımızı o ebatta gönderiyoruz. 1.20'ye 1.20. Akıtmaz, kokutmaz, hiçbir şey yapmaz. Gayet.
Akıtma bilimlerine bağlayalım istiyorsan. Akıtma bilimleri oyabilir.
Ha evet, isterseniz sizi akıtma bilimlerine bağlayayım. Hemen yaprak döner karşınızda.
Evet.
Yaprak akıtma.
Evet, buyurun efendim. Ben Yaprak Döner. Buyurun. Burası Akıtma Bilimleri Daire Başkanlığı. Buyurun efendim. Hemen bakıyorum. Efendim bizim halılarımızdan hiç ne kan akar efendim ne bir başka bir türlü irin akar efendim. Ayı boğan otulu içeriklidir. Buyurun efendim. Kaç tane istiyorum dediniz, pardon, göremedim efendim. Kaç tane peki? Hemen yazıyorum. Adres alabilir miyim efendim? Buyurun, Kıbrıslı mısınız? Aa, bizim patronumuz da Kıbrıslı efendim. Hemen bir profil resminizi atabilir misiniz? Bir profil resminizi göreyim efendim.
Ama ne yapacaksa profiliniz.
Hemen bakıyor. Aa, ne kadar bizim patronumuza benziyorsunuz. Gamzenizin yanındaki beyazlamış saçınızın efendim. Onun yanındaki et beyiniz ne kadar çok benziyor. Akraba mısınız acaba efendim? Hemen şey yapıyorum, tamam. 5 tane istiyordunuz değil mi? Tamam efendim, hemen kaydediyorum adresinizi. Yalnız efendim sizin bulunduğunuz lokasyonda 5 taneden azını ve 5 sınırlı kabul etmiyor. 10 tane yollayalım size. Sizin bulunduğunuz bölgede uydudan aldığımız görüntülere göre 5 taneyi kabul etmiyor dediğim gibi sistemler efendim. Tamam efendim, hemen 10 tane. Evet efendim. Fiyatlarımız çok uygundur. 200 liradır efendim. 200 lira, evet. Promosyonlu kampanyamız efendim, tamam. Hemen kaydediyorum, tamam. Hayırlı olsun, uğurlu olsun. İyi günler efendim. Teşekkürler.
Efendim, hemen adresinizi alayım efendim. Evet.
Evet.
Tamamdır. Kargomuz pazartesi günü yola çıkacak efendim. İyi günler. Bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz. Hoşçakalın.
Merhabalar, ben Corkalı'dan Yıldız. Evet sevgili izleyenler, bizi dinleyenler. Evet. Ben niye mi böyle konuşuyorum? Beyefendi bana neden nefes sesinizi dinletiyorsunuz ya?
Bana bak, bana bak.
Neden nefes? Ama bizim nefesimiz kuvvetli değil ki.
Nefesiniz kuvvetli olarak da.
Bir dakika, bir dakika. Ben, hayır.
Evet. Benim adım Yıldız Şıpsevdi beyefendi. Evet. Hulusi Bey'e aktaracağım sizi. Nefes bilimlerinden kendisi anlar. Ama erkeklerle konuşmuyormuş.
Bağla bağla, ben onunla bir konuşuyorum, tam konuşuyorum.
Tamam, ben nefes bilimleri uzmanı.
Yoksa Oya bilir hanıma mı bağlasak?
Bir dakika, ben sizi Oya Bilir hanımefendiye bağlıyorum. Şu an kendisi nefesten çok güzel anlar. Oya. Bir dakika.
Oya nefesim sensin.
Mut. Bir dakika. Mutu attım Oya. Muttayım şu an. Oya.
Oya.
Evet, evet, evet.
Muttayım şu an. Şimdi sana bir tane şey alacağım.
Mutaya bağladım.
Müşteri bağlayacağım.
Evet.
Nefes falan yapıp duruyor. Sen ilgilenirsin.
Sen de ona yap.
Evet, evet.
Tamam.
Gerekli müdahaleyi yapacağım.
Tamam, ben aktardım.
Aktar.
Merhaba, merhabalar efendim. Ben Cork Halı'dan Oya Bilir. Size nasıl yardımcı olabilirim? Sesinizde bir gariplik var. Ama biz her türlü seslere de müdahale edebiliyoruz. Evet. Nerede oturuyordunuz siz efendim? Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde mi? Aa, bizim patronumuz da orada oturuyordu. Neresinden acaba?
Herkes de Kıbrıslı be.
He ben Kıbrıs'ı tuttum buraya.
Herkes de Kıbrıs'ı çıkıyor valla.
Şey satış yaptım da.
Aa, Kızıldere'den. Ne büyük tesadüf. Bizim patronumuz da oradan.
Çıkmış.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin Kızılderesi'nden.
Lan hemşeri çıktı lan.
Evet. Yani hemşerinize yardımcı olmak istemez miydiniz efendim?
Karpasya, Karpasya.
Evet. Peki size kaç tane halı satalım? Yani hemşerinize katkıda bulunun.
Aha lan vallahi nefes çıkınca satıyor.
Halılarımız 1'e 21, boyu 1'e 21, eni 1.20.
Ben hep 1.20 diyorum.
Asla çekmez.
1.20 yapıyor ya.
Yani en ufak bir çekme de olmaz.
Kare oluyor.
Yumuşacıktır.
Kare oluyor.
Bastıkça içinden mis gibi kokular gelir efendim. Evet. Yani aldığınızda pişman değil, mutlu olursunuz efendim. Ve eşinize dostunuza satmayı istersiniz.
1.20.
Evet. Gösteriyoruz. Gösteriyoruz halımızı da. Her renkten vardır.
Alımız oldu. Evet, canlı yayına bağla müşteriyi.
Hangi renk? Hangi renk? Hangi renk istersiniz?
Hangi bir renk? Bak bakalım.
Evet.
Dandini dandini dastana.
Görüyorsunuz. Görüyorsunuz. Siyahımız var, kırmızımız var, kahverengimiz var, gri, beyaz,
Siz ne yapıyorsunuz burada?
Motivasyon şeysi.
kahverengi, siyah geçişli var.
Motivasyon.
Git çalış,
Tamam efendim, ben
Evet,
çalış.
şimdi evet, ben
gösteriyoruz halımızı.
Çalış.
şimdi evinizin adresini alayım.
Halı gösteriyoruz. Canlı yayın.
Canlı yayındayız.
Canlı yayındayız.
Tamam, yazıyorum.
Canlı yayındayız, buradayız.
Bak 1.20'ye 1.20.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, Kızıldere Sokak.
Gel buraya patronum. Patronum.
Tamam, kaydınızı yaptım beyefendi.
Sen benimle dalga mı geçiyorsun?
Bir de cep telefonu alayım.
Yo, boyuma boyuma.
Benimle boyumla dalga mı geçiyorsun?
546 346 74 74.
Ya.
Tamam efendim, hayırlı uğurlu olsun.
Patron sen bir gitme.
Güle güle kullanın.
Patron, şşt, arkadaşlar motivasyon zamanı.
Arkadaşlar motivasyon zamanı.
Evet, şimdi
Ne yapıyorsunuz siz?
Ne yapıyoruz?
Motivasyon yapacağız.
motivasyon zamanı, kalkın.
Ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz?
Spor yapacağız. Hadi
Evet
Hadi spor
Spor mu
bakalım.
hadi.
yapacağız.
yapacağız?
İyi bakalım hadi.
Hadi kalkın, motivasyon halısı.
Hadi.
Evet.
Ne yapıyoruz patronum?
Ne yapacağız patron?
Kim geliyor? Kim geliyor?
Aa şöyle.
Kim geliyor?
Corkalı, corkalı. Kim geliyor?
Kim geliyor?
Kim geliyor?
Yok halı.
Corkalı, corkalı. Sağ eller, sol eller. Çalkalalar, çalkalalar. Çalkalalar, çalkalalar. Oo!
Oley! Hadi şimdi bir dakika bir arkadaşlar çağırabilir miyim?
Aferin.
Patron bir şey soracağım sana.
Bravo.
Patronum çok yaşa. Patronum çok yaşa.
Tamam tamam tamam.
Çok yaşa.
Patron bir şey söyleyeceğiz sana.
Evet, bir şey soracağız patron.
Patron şimdi biz satışları yaptık, tamam mı?
Evet.
Aferin.
Şimdi biz ne kadar para alacağız?
Evet.
Maaş mı?
Maaş ne kadar, maaş ne kadar alacağız?
Miş, miş,
Maaş demeyelim. Maaş, maaş.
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 miş.
Yani o kadar çalışıyoruz saatlerce.
Ya maaş değil, maaş, maaş.
Ya sen benim lafımı neye laf
Evet.
Güzel bir maaş hak
ediyorsun?
Ya maaş diyor.
etmedik mi? Güzel bir ikramiye hak etmedik mi?
Patron 10 tane halı sattım Kıbrıs'a.
Aferin.
10 tane halı sattı, 12 tane de o sattı, tamam mı?
Aferin. Aferin.
Biz şimdi bak, bir bana şöyle bir dön, gel bir şöyle bir patroncuğum, bak ben seni çok seviyorum patroncuğum.
Hı. Evet, evet. Eh.
Bak canım patronum.
Eh.
Bak şimdi canım, bak şimdi.
Bak patroncuğum.
Patroncağızım.
Evet.
Canım.
Canım patronum benim.
Canım patronum.
Evet.
Bir saniye patronum benim.
Seni çok seviyorum.
Patroniçem 10 tane halı sattım, akrabanız çıktı Kıbrıs'tan.
Evet. Yavaş yavaş yavaş.
Ziyarete gelecek
Güzeller güzel patronum benim.
Tamam gelsinler.
kahvenizi içmeye.
Tamam şimdi
Patronum.
Buyur.
para ne kadar? Money. How much
Money,
Money, money, money.
money?
money, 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 money.
Maaş maaş yok size.
Nasıl yok?
Çalış.
Kaç lira? Her satışta.
Çalışmıyor muyuz?
Çalışıyorsunuz.
Çalışıyoruz.
Evet, maaş maaş yok.
Patronum bir şey diyeceğim. Maaş tamam, maaş yok. Maaşı ay başında alacağız.
Tamam. Evet, çişimize nasıl gideceğiz?
Benzen.
Beslenme.
Lan 10 dakika mola yetmiyor bana, ben nasıl gideceğim çişe?
10 dakika çok bile. 10 saniyede gidip geleceğim.
10 saniye nasıl yapacağız?
Ya şimdi bakın Papatya Hanım.
Çişi bile yapamıyoruz ya.
Efendim.
Aa, donu indiremiyorum.
Papatya Hanım.
Efendim.
Donu indiremiyorum.
Tuvaleti yapmışsınız 10. kata.
Yapacak bir şey yok.
Bu Yıldız merdivenlerden çıkasıya kadar zaten 10 dakikayı dolduruyor.
Açık kesin de zayıflar biraz büyük.
Geçiyor aynen.
Asansör de yük asansörü yapmışsınız anca. Hiç insan taşıyacak asansör de yok.
Ha, bir de asansörde para atıyorsun
Ne alaka anlayamadık yani.
Herhalde atacak.
asansöre.
Çağrı merkezinde yani yük
Maaş isteyecek.
Şimdi
Paralı asansör.
asansörü ne arıyor?
Herhalde.
patronum biz maaşımızı biliyoruz. Maaşı ay başında alacağız, tamam.
Aybaşı.
Şimdi her bağladığımız halıdan, her sattığımız halıdan yüzde kaç iskonto?
Kaç?
Yok.
Kaç?
Yok.
How much yüzde money?
Şimdi bak yüzde
How much?
Bak buranın elektriği var, doğalgazı var.
bak patronum bir
Kim ödüyor onları?
Ben gidiyorum ya. Bu ne biçim? Ben
dakika, bir saniye, bir saniye, bir
Aynen
gidiyorum ya.
saniye, bir saniye, bir saniye.
ya. Siz devletten destek almışsınız
Ya bir saniye.
Almıyoruz.
patron hanım.
Arkadaşlar bir saniye bir şey diyeceğim.
Oralar karıştırma.
He.
Patronum bakın her sattığımızda siz %50.0.0.0.0.1 kazanın.
Efendim.
Kazanın. Doğru.
Tamam mı?
Ben de size 0.0.0 vereyim maaşınızın üstüne.
Ya ama sen hiç Ne diyor
Allah bu da ne
Mıyış yok diyorsun,
ya?
ya?
üstüne nasıl oluyor patron hanım yani?
Şimdi
Mıyışın üstü mıyış
0.0.0.
Bir dakika ya,
bakın bir saniye, bir saniye, bir saniye.
yok diyor.
ben bu akşam işi
Hayır, ben bunu kabul
Ay vallahi
bırakacağım ya.
etmiyorum. Bir saniye, bir saniye, bir saniye.
bırakacağım, gideceğim gideceğim ya.
Ne tepiniyorsun?
Bir saniye. Şimdi ben bugün bir saat önce çıkabilir miyim?
Neden?
Şimdi patron, gördüğüm bu halı var ya. Aa bu halı.
Görüyorum.
Aa bu halı var ya.
Evet.
Şey, Bak gördüğünüz gibi boyu
Bu halı. Ha, evet.
Evet olmuş, görüyorum görüyorum, ne olmuş?
Bu halı yani şu halı şekil
kadar halıyı.
Boyumla dalga mı geçiyorsun sen benimle?
Yok şey yanlış anladınız. Hani boyunuz kadar ya onun için.
Ne olmuş?
Ben bunu götüreceğim.
Nereye götüreceksin?
Sattık biz bunu.
Tamam.
O yüzden bana bir saat izin vermeniz gerekiyor.
Kargoya gidecek Hulusi. Zaten bak Hulusi 1, 2, 3 tane satış yaptı bak.
Bir saat. Bir saat. Aferin. Bir saat kargoya gideceğim.
Bak gördün mü?
Evet.
Bir saat.
Şimdi bak bir saat kargoya gideceğim. Yarım saat yemek yiyeceğim, tamam mı?
Hı hı.
15 dakika çay içeceğim. Sonra geri geleceğim.
Hiç gelmeseydin bari.
Ama bu arkadaş Cork düzüne gidecekmiş.
He?
Evet, yoğurt düzüne gideceğim.
Cork düzüne gidecekmiş.
Vallahi kusura bakma. Gidiyorsun 10 saniyede gidip yatırıyorsun, veriyorsun, geri geliyorsun.
Ya.
O zaman ben size bunu vereyim. Siz 5 saniyede gidin de gelin hadi.
Evet. Tamam, ben bunu giderken veririm.
Ben de gidiyorum lan. Ben de gidiyorum lan.
Nereye gidiyorum? Benim adama canımı sıkma. Boyun kadar halı sattırıyorsun bize. Bir de üstüne gülüyorsun. Gülünecek şey mi var?
Gülerim.
Ben gülünecek şey mi var?
Size maaş vermeyeceğim.
Nasıl maaş vermeyeceğim?
Vermezsen verme lan.
Vermeyeceğim.
Ve bana bak bana.
Allah Allah.
Şş, bana bak yeter ama ha.
Bakıyorum. Ha.
Bak bayan mayan dinleme.
Bayağı değil lan kadın.
Ha kadın dinleme tamam mı?
Bak teşekkür ederim.
Evet kadın.
Ha yüzde kaç veriyorsun?
Yok.
Bana verecek, ben kadın değilim. Gördün mü? Gördün mü?
Bak benim canımı sıkma.
0.0.0 nokta veriyorum.
Papatya mısın kapatya mısın desin. Al ben gidiyorum.
Bundan sonra seyretsen göreceksin şimdi bir de. Gezeceğim, tozacağım, eğleneceğim, vuracağım yüzüne didimine. Yatacağım, kalkacağım, merak edeceğim, soracaksın nereye. Gidiyorum cehennemin ta dibine. Geleceğim mi?
Gelmeyeceğim. Defol git. Yürü.
Siz bizim işçilik hakkımızı ezemezsiniz. İşçi olmazsa burada işiniz de zaten. Ne demek yani paranın üstüne yatmak? Dün maşallah açılmış gonca güldük, bugün de solmuş çiçek olduk maşallah.
Aha, eleman mı yok?
Yani nasıl oluyor bu böyle yani?
Eleman mı yok?
Nasıl eleman yok?
Aman eleman gelir.
Piyasada kalifiyesiz eleman dolu, onları mı alacağız bu kadar üniversite mezunları yanında? Kusura bakmayın.
Gelirler gelirler.
Allah! Sizin de
Yürü.
Siz bizim hakkımızı yiyemezsiniz.
işletmenize başa. Ben.
Siz bizim kıdem tazminatımıza el koyamazsınız. Siz bizim hakkımıza gasp el koyamazsınız. Siz bizi yok sayamazsınız. Biz olmasak siz bir hiçsiniz. Biz çalışmasak siz bir hiçsiniz. Yeter artık. Dün yüzümüze gülüyordunuz, bugün ağzımıza sıçıyorsunuz. Bu ne ya? Yeter artık. Ben dayanamıyorum. Ben de gidiyorum.
Hadi hadi eleman çok çok çok.
Diğer arkadaşlarım gibi ben de gidiyorum.
Hadi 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 hadi.
Hadi.
Hadi. Oh be. Yeter.
Ne oldu lan? Ne oldu? Ha? Ne oldu? Ha? Ne oldu?
Ne oldu? Ne oldu? Niye geldin?
Ha, sen de cehennemin dibine gideceksin lan.
Sen bana mı kaldın şimdi ha?
Sen bana kaldın. Ne oldu lan?
Sen bana mı kaldın ha?
Ha, ne oldu?
Ne oldu lan?
Hayırdır, isyan mı para mı? Ha?
Maaşmış.
Maaş maaş.
Benim babamın dayısının amcasının halasının oğlu polis.
Bırak ulan beni. Ne olmuş ne olmuş? Git polis, benim de kocam polis.
Benim de dayımın amcasının teyzesinin kızı hakim.
Dadısını dadısı. Hakim iyi tamam, güle güle hakim.
Hakim. Onun da dayısının amcasının oğlu.
Benim de her gün yediğiniz yaprak dönerlerin dayımın, amcamın, halamın üçüncü Kuzen 5. silsilemin amcası Yaprak
Yaprakçım, yaprakçım.
Evet, ben de Oya Bilir.
Döner'lerimizin sahibi.
Benim de babamın amcasının teyzesinin oğlunun oğlu müsteşar. Size bir bir çatır çatır hesabı sorarız.
Gıdıklayama la bunu. Gıdıklayama.
Sen kendini her unuttuğunda yanında hep ben varım. Hüzün olmasın gözyaşlarında, hep umutlu ol yarınlarında. Sen kendini her unuttuğunda yanında hep ben varım. Hüzün olmasın gözyaşlarında, hep umutlu ol yarınlarında.